Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gerçi tam olarak kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Çünkü ben ölmüştüm. Çatıyı yaparken ölmüştüm. Çatıyı yapamamıştık. Daha sonra size sürprizim vardı. Bunu gerçekleştirememiş oldum fakat bu videoda aynı sürpriz geçerli. Bu sefer yapacağım. Yalnız farklı bir ada yerine benim daha önceki oynadığım save dosyasına girerek daha önce oynadığım oyuna devam edecek şekilde sizlere göstermek istiyorum. Çatıyı yapmıştık. Yani yapmak üzereydik. Sadece yerleştirmesi kalmıştı. Ve ondan sonra ölmüştük. Burada çatıyı yaptığım için yani aynı şekilde oluyor. Pek bir farkı olmuyor. Sadece bunun tek farkı biraz daha yüksek yapmıştık ve basamaklı, merdivenli vaziyette giriyorduk, çıkıyorduk. Bu biraz daha büyük. Nasıl büyük yapıyoruz derseniz buraya 4 tane o ilk koyduğumuz temelden 4 tane koyuyoruz. Temeli yapmak için 8 tane tahta parçası, yani stick kullanmıştık. Buraya 32 tane stickle 4 tane yan yana temeli koyduktan sonra yine bu supportları 4 tarafa ufak bir ev yapıyormuş gibi yapıyoruz. Daha sonra tek farkı bu aralara duvar yapmadan sadece dış tarafı duvarlarla kaplayıp bu şekilde büyük eve sahip olabiliyoruz. Çatı da aynı şekilde. Ben bu kadar odunu bulamamıştım. Yani bu adadan çıkmadı. Yani bu kadar odun bir adadan çıkmıyor. Bu kadar taş, bu kadar ip bir adadan çıkmıyor. Bu yüzden çevre adaları yüzerek, oradaki ağaçları keserek stickler getirmiş. Mesela şu arkada şu tam karşı olan ada, orada mesela ağaç kalmadı. Onun yan tarafındaki ağaç kalmadı. Benim şu anki adamda da ağaç yok. Ve ağaç çıkmıyor. Onlarda çıkıyor. Bende de çıkıyordu. Sonra çıkmıyor. Yani gördüğünüz üzere ağaç yok. Ne kadar beklersek bekleyelim ağaç çıkmıyor. Yeteri kadar stoğumuz var. Bu stoklarla güzel şeyler yapacağız. Bir tane sürprizim var demiştim. En son onu yapacağız. Yapmadığımız craft olarak yatak var. Buradaki yatağın aynısından yapacağız arkadaşlar.
Yalnız onu yapamıyormuşuz. Şu an yaprağımız yokmuş. Yaprağa ihtiyacımız var. Yaprağımız olmadığı için onu yapamıyoruz. Bunu yapabilmek için 6 tane tahta parçası çiçeğe ihtiyacımız var. 4 tane çatıyı yaptığımız gibi 4 tane palmiye ağacının yaprağına ihtiyacımız var. 4 tane ipe ihtiyacımız var. Çatı yaparken aynı şeyi yapmıştık fakat 4 tane pardon çatı için 4 tane yaprak, 4 tane stick lazımdı. Burada 4 tane yaprak, 4 tane ip, ayrıca 6 tane de stick lazım. Bu şekilde yatağı oluşturabiliyoruz. Merdiven yapmıştık. Destek yapmıştık. Bu destek için bu supportlar. Kapı yapmıştık. Temeli zaten yapmıştık. Bandaj yapamamıştık. Malzememiz yoktu. Mangal yapmıştık. Daha sonra mangalın etrafına bunu buradaki gibi taşlar eklemiştik. İp eklemiştik. Bu şekilde mangalı oluşturmuştuk. Yani daha doğrusu üstüne mangal dedim fakat bu mangal, öbürü sadece kamp ateşi. Daha sonra bunun içine balık, yengeç atabiliyoruz. Patates atabiliyoruz. Patates pişirebiliyoruz. Mesela bu bitti. İçindeki tahtalar bitti. Daha sonra buraya tahta çubuklar ekleyebiliyoruz. Hatta iki tane daha ekleyelim. Ve böylece ateşimiz daha uzun süre dayanıklı olacak. Bu bittikçe tekrar tekrar yapacağız. Balık atabiliriz. Yengeç atabiliriz. Patates atabiliriz. Şurada patatesler var. Ben hemen patatesi yiyeyim çünkü açlık şu an sıkıntı durumda. Sal yapmamıştık. Sal yapalım. Yeni bir sal yapalım. Salı nasıl demiştik? Geçen videoda söylediğim gibi bu temeli yaptığımız şekilde karaya değil denize koyarsak sal oluşuyor. Hemen deneyelim. 8 tane. Kaç tane aldık? 8 tane almışız. 8 taneyi şuraya bir atalım. Havada kararıyor. Üzerine gelsin. Olmuyor. Çünkü balyoz ya da kekik artık ne dersek ona. Nereye koymuştum ya? Heh, burada.
Evet. Buraya koyarsam dediğim gibi evin tabanı oluyor. İstediğimiz yükseltiyi oluşturabiliyoruz. Denize koyarsak sal oluyor. Hemen denize koyup sal yaptık. Üzerine bir çıktık. Bunu kullanabilmek için şuraya ihtiyacımız var. Aynı şekilde şuradaki botla aynı şekilde kullanım tamamen aynı. Bu şekilde yüzebiliyoruz. Gelelim sürprize. Şimdi teknemize hepsini alalım. Hepsini alamadık. Motor yapacağız arkadaşlar. Şunu da atalım. Baltaya ihtiyaç yok şu an. Bıçağa hiç ihtiyaç yok. Şunları bir alalım. Başka unuttuğumuz bir şey var mı? Yok. Ya gece de sabah mı beklesek diyeceğim. Saat daha yeni gece olmuş. Akşam olmuş. O zaman hemen başlayalım. Bize neye ihtiyaç var? Yani şu an ihtiyaçlarımız neler? Bir tane fuel tank, yani benzin bidonuna ihtiyacımız var. Onu bir atalım. At. Yok. Yanlış olanı attık. Evet, bu fuel tank. Çok güzel. O çok da güzel durdu. Dik durdu. Bir tane karbüratöre ihtiyacımız var. Karbüratör. Karbüratör bu. O, bu da dik durdu. Çok iyi. Bir tane motora ihtiyacımız var. Motor burada. Hadi bakalım, o da dik durursa. O durmadı. Dik duracak ama. Neyse, yandırsın o. Bir tane pervaneye ihtiyacımız var. Pervanemizi attık. Bir tane çiçeğe ihtiyacımız var. Çiçeğimizi attık. Ve bir tane de karbüratörümüz. Bu kadar. Ekstradan bir fuel tankım daha var benim. Hatta bir tane daha motorum var. Hatta bir tane de benzin bidonum var. Çekicimizi alalım. Ve İşte budur arkadaşlar. Üzerimizde hiçbir şey yok. Sadece çalıştırıyoruz. Abi yanlışlıkla durdurdum. Çalıştırdık. Ve daha sonra tek tuşlarıyla ilerliyoruz. Tabii ki çok hızlı değil. Çok bir ses çıkartıyor. Benzin olayı nasıl bilemiyorum ama büyük ihtimalle benzinle ilgili bir sıkıntı yaşamıyoruz. Sadece denizde değil, karada da gidiyor. Onu da deneyelim. Şöyle bir hızlı gidelim. Durdu şu an. Evet. Karada da gidiyor dedim ve karada oturdu yani. Gitmiyor artık. Her neyse. Motor da bu şekilde yapılıyor. Daha önce buralara kadar gelmiştim motorla. Deneme yaptığım zaman. Bunu bir denemek istiyorum. Acaba bunu motora ekleyebiliyor muyum? Ekleyebiliyoruz. Çok iyi. Peki bunun... Aa evet. Ve azalıyor bunun canı. Acaba benzin koyunca daha mı hızlı gidiyor diye deneyecektim. Tabii ki karaya oturttuğumuz için şu an hareket edemiyoruz. Evet, bu kötü oldu işte. Süremiyor muyuz bu şekilde? Süremiyoruz. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Ben bir kere kayıyı da oturtmuştum karaya ve bu şekilde gitmişti. Evet. Şimdi yine oldu. Çok iyi ya. Evet, ben bunu etiket makinesiyle adını Johnson olarak değiştirmiştim. Demin gördüğünüz adada etiket makinesi vardı. Onu deneyecektik. Öldük. Bunu çalıştıralım. Oraya değil. Hop, oraya değil. Daha da mı hızlandı, bana mı öyle geliyor anlamadım ama.
Bu şekilde bir şey ekledik buraya işte. Bahçemiz olsun diye. Oyunun bonusu diyebilirim bunun için. Çünkü şurada gördüğünüz gibi her adanın yanında bulunan batık tekneler, batık gemiler, bunun gibi bazı ufak kayıklar, bu tarz şeylerin içinden sandıklar çıkıyor. Bu sandıklardan bu malzemeleri elde edebiliyoruz. Bu malzemelerle de böyle bir yapı oluşturabiliyoruz. Bu birazcık oyunun bonusu. Çünkü çok fazla ada gezmek gerekiyor. Harita yok bu oyunda. Harita olmaması aslında dezavantaj. Çünkü adaların hepsi birbirine benziyor. Daha önceki videoda da söylemiştim. Yani adaların hepsi birbirine benzediği için mesela şu karşıdaki adaya gidelim desek geri gelemeyiz belki de. Yani garanti veremiyorum. Aynı yöne dahi gitseniz bazen varamıyorsunuz. Bir yandakine varıyorsunuz. Bazı adaları sürekli gidip geldiğim için, ağaç kestiğim için, taş topladığım için bazılarını tanıyorum. Aa diyorum, bu adaya geldiysek o zaman bu hizada yüzersek bu adaya geliriz diye düşünüyorum. Mesela Forest oyununda siz nereye giderseniz gidin, ev yaptıysanız evi her türlü görebiliyorsunuz. En azından yön olarak görebiliyorsunuz. Buraya böyle bir şey lazım. Çok gelişmesi lazım. Yani ağaçlar çıkmıyor. Taşlar bitti. Yiyecek sıkıntısı var. Ve karaktere hiçbir şey olmuyor. Aç bırakırsanız ölüyor, susuz bırakırsanız ölüyor, köpek balığı ısırırsa ölüyor. Bazı balıkları öldürüyor yerseniz. Daha sonra yaralandıysanız bir süre sonra ölebiliyorsunuz. Ya bunun haricinde ölmeniz imkansız. Yani şurada bir ceylan olsa kessek yesek veya ne bileyim kuş avlasak, bir şey yapsak, yani şunları yaptıktan sonra arkadaşlar devam edesim gelmiyor açıkçası. Yani şu an bütün craftları ben yaptım. İki tanesi hariç sizlere de gösterdim nasıl yapıldığını. Bunlardan sonra oyuna daha ne kadar devam edebiliriz? Yani aynı şeyler devam edecek. Gün doğacak, balık yakalayacağız, balık pişireceğiz, yiyeceğiz. Daha sonra başka bir adaya gideceğiz. Susuzluğumuzu o şekilde geçirmeye çalışacağız. Burada su şişeleri de var gerçi. Yani sonuç olarak hep aynı şeyleri tekrar edeceğiz. Forest'ta mesela Yerler geliyor mu, gidiyor mu onları kontrol ediyorsunuz. Sürekli bir tetiktesiniz, sürekli bir yenileme, bir gelişim, bir ev yapıyorsunuz, yetmiyor bir tane daha yapıyorsunuz. Burada öyle bir şey yok. Her şeyi yaptınız. Şu an ne gelen olacak, ne giden olacak. Ya bu kadar ada var. Yukarıdan uçak falan geçiyor. Beni görmüyorlar ya, olacak şey değil. Bu tabii görüp de beni gelip alırlarsa sıkıntı olur. O zaman oyun devam etmez ama yine daha farklı bir şeyler yapılabilir. Oyun tabii ki de yeni. Daha fazla şeyler değişecektir. Geçen videoda gördüğümüz gibi bir tane yazı görmüştüm. Bu yazı daha önce yoktu. Veya da vardı, ben fark ettim. Çok fazla da gezdim ama ilk defa denk geldim. Son güncellemeyi de eklenmiş olabilir. Bu arada şunu fark ettim. Hemen bunu da göstermek istiyorum çünkü aklıma. Nerede benim baltam? Hamurla oluyor mu? Hamurla olmuyor büyük ihtimalle. Bu arada ışık varmış ya. Evet. Fenerimiz varmış. Ben sürekli şöyle dolaşıyorum. Çakmakla. Hemen şunu alalım. Bunu atalım. Duvara vurduğumuz zaman mesela bu duvar yamuk. Bu şekilde yok edebiliyoruz. Yaprağımız olsaydı şu an oraya yeni bir duvar yapacaktım. Yamuk duvar bu çünkü. Düzeltemiyorduk. Şimdi hiç düzeltemeyeceğiz. İpimiz var. İple yapalım diyeceğim. Ona da izin vermiyor. Yaprak lazım. Yaprak yok. Ağaç yok. Elimden geldiğince craftları göstermeye çalıştım arkadaşlar. Umarım yararlı olabilmişimdir. Bu oyuna daha fazla video çekmeyi düşünmüyorum açıkçası. Çünkü yeni güncellemelerin gelmesini bekliyorum. Yeni güncellemeler gelirse, oyuna yenilikler, yeni craftlar eklendikçe o zaman onlarla ilgili video çekebilirim. Onları gösterebilirim. Fakat bu oyunu şu an yani yapılabilecek başka bir şey yok. Hadi gidelim yerli avlayalım desem yerli yok oyunu. Yani yeni bir oyun olduğu için daha zaten alfa içerisinde beklemekten başka yapacak bir şeyimiz yok. Bu yüzden diğer videoları, diğer oyunları videolarını çekmeye devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyif alabilmişsinizdir. Bu arada mikrofonumda sıkıntı var. Çok kaliteli bir mikrofon kullanmıyorum açıkçası. Bu yüzden söylediğim bazı kelimeler anlaşılmıyormuş. Böyle bir duyum almıştım. Ben anlıyorum da hani benim dışındaki arkadaşlar izlediği zaman anlamıyormuş. Bu yüzden kusuruma bakmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.